Uzaktan da olsa bilmem ki beni düşünüyor musun? Yakınlığı öldürdüğün için soruyorum. Zaman ile birtürlü arkadaş olamıyorum sensizlikte. Sen olmadığın zaman her şey zamansızlığa dönüştü. Resim ne kadar netleşirse netleşsin, kıymet bilmek çıkıyor renklerinde. Be sevdiğim, ne gerek vardı anılarımıza uymayan bu kırmızı çizgi? Bazen kendi kendime değerleri canlandırmak istedim yaşanmış olan hatıra defterinden. Ama bir de baktım ki sevda mektubu o senin bildiğin gibi kelebeklerle süslü yazılmıyor. Bazen hakaret, bazen acı, bazen de yalnızlık dolu sefaletle mürekkep karışıyor. Ah be her şeyim, ne gerek vardı aramıza kabullenmesi zor olan yolun çizgisi.
Aşkımız hiç uğruna
Şimdi istesem de inat barikatları kuruldu koskoca yılların sevdasına. Özlem çöktü, vefa toprağı mı boğuldu <laughs> onu da bilmem. Hatıralar dövme gibi yüreğime kazılırken ben çok yoruldum biliyor musun? İçime ağlama yüreğine de sahip değilim artık. Ah be sevdam, ne gerek vardı güvencimi yetim bırakarak beni çerçevesiz kılmaya.
Topladı her şeyini.
Şimdi kırk altı sene yüz yetmiş iki gün sonra mektubumun sonuna yaklaşıyorum. Zaman kalmadı ki bir daha bilelim her şeyin değerini. Ama bu sefer hatasız. Şimdi keşkelerle vedalaşacağım elimde olmadan. Söylesene sevdiğim, söylesene ne gerek vardı tarihe girecek eserin ismini şimdi gelmişsin mezar taşımı anlatmaya.
Gitme dedim, dinlemedi. Suçumu söylemeden, yüzüme bakmadan gitti. Birileri kandırmış, girmişlerdir kanına. Yoksa çekip gitmezdi, bırakmazdı bir başına.